Merhabalar. Hay dedim böyle bahta, sürmeli, sürmeli, sürmeli aman. Sen tabip ben mi hasta? Sar beni, sar dedim ondur da hemen. Yol yol yüreğim, yol benim yüreğim. Yol yol yüreğim, yol verin gideyim. Hallarım toyama, sevdadır çiçeğim. Açmadın ki daha, kendimden geçeyim. Halların toyama, sevdadır çiçeğim. Açmadım ki daha, şu serden geçeyim. Güzeldim ağlatıldım. Ol dede, ol dede, ol dede Allah. Ormanın yükü başta. Ölmedim, ölmedim, ölmedim Allah. Yol yol yüreğim, yol benim yüreğim. Yol yol yüreğim, yol verin gideyim. Hallarım toyama, sevdadır çiçeğim. Açmadım ki daha kendimden geçeyim.